Değerli mümin kardeşlerim, insan olarak bu fani dünyadaki en büyük beklentilerimizden birisi, belki de hayatı bütün çileleriyle, sıkıntılarıyla anlamlı hale getiren umut ve enerji kaynağımız olan beklentilerimizden birisi çocuk sahibi olmaktır. Fani olan her insan bir çocuk sahibi olup anne veya baba diye çağrılma umudu ile yaşar. Biz sıradan insanlar olarak böyle bir beklenti içindeyiz. Allah'ın salih kulları da, peygamberler bile bu beklentiyi reddedememişlerdir. Allah'ın en büyük peygamberlerinden, Kur'an'da adı anılacaklardan birisi bile, Rabbim beni tek başıma bırakma bu dünyada, bana güzel bir varis lütfet diye yalvarmıştır. Kendinden önceki peygamberlerin çocuklarından çektikleri sıkıntıları bildiği halde çocuksuzluğu Allah'ın ağır bir imtihanı olarak görmüş ve Allah'tan bir çocuğun babası olarak yaşamayı lütfetmesini istemiştir. İnsan olmanın doğal sonuçlarından birisidir bu. Mümin olmak veya olmamak bu isteği değiştirmez. İçimize Allah böyle bir temenni koymuştur. Her insan anne olmak, baba olmak ister. Çocuk dünyanın en güzel çiçeğidir. Herkes için güzel bir çiçektir bu. Ne yazık ki dünyadaki bütün çiçekler gibi çocuk çiçeği de solar, çocuğun da dikeni var. Gül olduğu için, çiçek olduğu için. Aziz kardeşlerim, şu yeryüzünde neyi seversek sevelim, veya neyi sevmiyorsak o muhakkak Allah'ın kanununa tabidir. Biz çocuk isteriz, baba olmak, anne olmak duygusu yaşayalım isteriz. Çocuklarımız olur, büyürler. Bizim gözümüzün önünde onlar da çocuk sahibi olmak isterler. Onların da çocukları olur. Bu gece ile gündüzün ardı ardına devam ettiği gibi Adem Aleyhisselam'dan itibaren son insana kadar devam edecek bir kanundur. Biz çocuk isteyeceğiz, çocuklarımız çocuk isteyecek. Biz baba olmak isteyeceğiz, onlar baba olmak isteyecekler. Bu düzeni Allah tıpkı gecenin ardından gündüz, gündüzün ardından bir daha gece geldiği gibi bu düzeni böyle kurmuştur Allah.